Anne. Anne. Ya çekiyor mu? Çekiyor, çekiyor.
Hep yani yaşını başına almış insanlar.
Hı?
Burası huzur evi herhalde.
Bence değil.
Yok yani huzur bulmak için geliyorlar herhalde.
Hamidiye, bak Hamidiye. Ya gerçekten bak Özpınar geliyor, Özkaynak geliyor.
Daha lezzetli mi içiyorsun ya?
Ha, evet, Hamidiye geldiği zaman bir değişik, herkes diyor ki oh diyor yine Hamidiye suyu gelmiş diyor.
Allah Allah.
Çok fark ediliyor var ya.
Kadının kombini ne kadar güzel.
Evet. Burası neymiş? Virajmış. Oradan virajı alıyormuş. Artık ben seni ziyarete geldiğim zaman Kırklareli'ne beni buralara getirirsin.
Gezdiririm ben seni. Atatürk'üm ne güzel gülüyor.
Ay.